Cinsiyetim
Erkek. Ne sıklıkla küfür edersin? Her zaman. En çok ne içersin? Su. Ne kadar egoistsin? Ol- olması gerektiği gibi, bence fazlasıyla cevabından daha fazlasıyla bir cevap.
Fazlasıyla. Bilmiyorum.
Olması gerektiği gibi. Ne sıklıkla oyun oynarsın? Oyun oynamayı beceremiyorum, kolsuzum. Samimi olalım. Hangi oyun türünü? Hikaye oyunları nerede? Burada. Bu bilgisayar ekipmanı olsan hangisi olurdun? Monitör ya. <laughs> Siz ne olurdunuz?
Klavye.
Klavye mi?
Renkli bir klavye böyle güzel.
Bu olur muydu?
Olurdu. Evet, yani bunun biraz daha üstleri var.
Bu iyi mi? İyi ama ya bu. Kıyak.
İyi kadında.
Sen hangi özelliğin öne çıkar? Güzel sohbetim, insanları güldürebilmem, oyunculuklara beceri olmam, ilgi çekici olmam. Oyunlar hariç hepsi var kanka. Hangisi bence?
Kanka sohbet senin olayın.
Güzel. Yani aslında duruyoruz ya. dört altı diyeyim zaten.
Evet.
Ne sıklıkla yalan söylersin? Yalan paralı olsa kredi çeker söylerim. Bazen söylemişim, çok zor durumda kalırsam belki. Böyle diyorum. Sonucu göster. Ananı sikeyim. Elraenn çıktım. Kendim çıktım sandım. Bir an o yüzden ananı sikeyim tepkisi verdim. Ben çıkabiliyor muyum mesela? Ne, neye göre çıkıyor ki bu?
Oğlum kendin kendin çıkamadın amına koyayım.
Kendim kendim çıkamadım amına koyayım. Yemin ediyorum ben Memreyildiz nasıl inandıracağım ben bu teste? Var mı? Sen keşke Elraenn olmuşsun, roleplay oyunları düşkünsün ve gerçekten güzel bir roleplay yapıyorsun. Ayrıyeten çekiciliği de gözümüzden kaçmıyor değil, eyvallah. Çok fazla sinirli olsan da gerçek hayatta o kadar sinirli bir kişiliğe sahip değilsin. Çok güzel bir yoldasın, durma devam et. Efe sen çöz.
Aç. Yemin ederim daha önce çözmedim bu arada.
Tamam, okey.
Ee, arada şey hak eden kişilere ederim. Su.
Su mu?
Hiç şey kişiye göre değişir. Günde birkaç saatimi ayırırım. Hikayeli.
Sende çok mouse tipi var.
Mouse. Ben de mouse diyecektim. iki. dört altı. Söylemem. Yok dur. Evet.
Erkek.
Nasıl yani ya?
<laughs> Erkek seçtik kanka.
<laughs> Evet, neye göre veriyor bunu?
<laughs> Erkek seçtik.
Mouse dediğin için mi mesela?
Abi random mu veriyor ya?
Ben anlamadım ki. Efe Efe de çıkmadı. Sen kesinlikle Mia Fitz olması, yayınlarda yaptığın sempatik hareketler gerçekten insanların ilgisi çekiyor. Ayrıyetten insanlara olan samimiyetin çok güzel. Başka ne diyebilirim ki, sen gerçek bir yayıncısın.
Ya ben kendim çıkabilir miyim? Bir değiştirelim cevapları ya.
Deneyelim. Emre çözsün bir de.
Efe bir çözsün.
Tamam. Erkek abi.
Ee, her zaman. Biraz dürüst olalım.
Bence de dürüst olmak mantıklı.
Tamam. Çay kahve. Olması gerektiği gibi. Birkaç saatime. O ya nefes almam oynarım yapsana şunu ya. Hikayeli.
Nerede?
Klavye. iki. on plus. Bazen söylemişliğim oluyor tabii.
E yine çıkmadı. Emre sen çöz.
Açım ondan. Aç olduğum için.
Tamam doğru, sen kendini yapamadın.
Erkek.
Hayır açım ama.
Erkek. Dur nerede?
Kanka aç olduğum için.
Tamam onu anladım abi.
Kanka açım ya.
Tamam kanka. Yemek yiyelim kanka.
Kanka şaka yapacağım. Niye amına koyayım? Ne alakası var desene.
Ne alakası var kanka?
Açken ben ben değilim ya.
<laughs> Ben bunu hiç beklemiyordum.
Kanka o kendini hazırlamış bugün.
<laughs> X D bir muhabbet.
<laughs> Cringe seviyesini yükseltmiş.
X D bir muhabbetti amına koyayım. Evet devam edelim abi.
Küfürü hak eden kişilere de. Su. Bence değilim ben.
Sen kendin mi çıkmaya çalışıyorsun?
Ben kendim çıkamam. Beni almamıştır.
Almıştır oğlum, niye almasın?
Niye oğlum? Belki almıştır lan.
Günde birkaç saatimi. P S Moba. Klavye. Sohbet. dört altı. Bazen söylemişliğim oluyor.
<laughs> Yakın zamanda da yakalanmışlığım var bir tane.
Sonuç.
Amına koyayım. Emre ben çıktım, ben ben çıkmadım.
Kesinlikle Memreyildiz olmuş. Arkadaş ortamında en fazla konuşan, muhabbeti sevilen bir insan. İlk kısmı doğru.
Ya, yalan ağzında yuva yapmış olsa da insanları güldürmeyi başarabilir. Benim ağzıma yalan yuva yapmamıştır ki amına koyayım ya.
Oyunlarla fazla aran yok. Genellikle sohbet etmeyi seviyorsun. Son olarak tam bir makara adamsın. Seninle yaşayan sıkılma. Ben Efe Uygaç çıkmanın yolunu buldum.
Yalana mı basıyor?
F P S oyunu seçeceksin oyunu açar şey seçerken. Seç aynalarını.
Neydi?
Erkek. Her zaman. Çay kahve. Yok su, su seç onu su. Ee, kişiye göre değişir. Nefes almam. F P S yap onu. Mouse. iki, dört, altı, on artı. Ee, bazen söylemişliğim oluyor.
Kanka ben seni hayatta F P S oyunu oynadığını görmedim mesela.
O zaman onu yalan ağzına yalan ağzına yuva yapmış yap onu. Hayatta F P S oyunu oynadığımı görmedim. Ha.
Benim mi? Yalan hayır, ben şuradan yakalanıyorum. Niye ben yalancı oldum onu da anlamadım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Elif, Efe Uygaç şıklarını versene.
Ver ver Elif, evet ver bakayım.
Ha, yalan ağzına yuva yapmış muhabbet harbiden kot üstü muhabbetlerinden geliyor olabilir mi?
Evet olabilir. Ver bakayım biraz daha, yemle beni. Kulaklık yap.
Kulaklık yap kendini ve hikayeli oyunları seç diyor. Yukarıdan.
Bu ne?
iki.
Bu mu? Dur. bir üç iki dört üç. Şu, şu galiba.
bir, üç, bir, üç, iki, yedi.
Dur kanka şunu söyle bakayım. bir
üç.
üç iki sıfır.
Ne o arada sırada olan ne?
bir üç iki dört iki üç. dört iki üç.
Ya oğlum mal mısın? Gerisini niye yapmadın?
E söylemedi ki amına koyayım. altı tane altı tane şık var.
Ne söylemedi amına koyayım?
Elif yazsana.
Hepsini, hepsini en sağdaki yap Efe çıkıyor diyorlar.
Ben sen çıkayım mı Efe?
Ya kolpa bu arada bence. <laughs>
Harbiden ben çıktım.
Sen kesinlikle Efe Uygaç olmalısın. F P S oyunlara fazla yeteneğin olmasa da oyun oynarken verdiğin tepkiler insanlara hayran bırakmaya yetiyor. Sohbet muhabbet ederken saatin nasıl geçtiğini fark etmeni hisset... Gerçekten hissettirmiyorsun. Yayınlarda gerçek hayattaki gibi samimi şekilde davranıyor olman harika bir şey. İnsanlar seni gerçekten seviyor Efe Savage. Memnun musun açıklamandan?
Memnunum.
İyiymiş hocam.
Kanka keşke kendim çözüp kendim çıkabilseydim.
Nasıl Gargorevlisi çıkılıyor burada?
En soldakileri de gara versek. Efe, Efe de Mia çıktı evet. Kanka en soldakileri deniyorum. Sen çıkarsan komik olur bu arada. Tamam bunu yazmış. Efe'yi bulduk bulduk. Garı koymadın mı X K? X K burada mı? Bu X K burada değil ki. Gar varsındır sen. Ivıtıcın çıkar. Kanka vallahi kendim zor çıktım ya az önce. Emre çıkarttı beni yani.
Fitezon.
Bitizon evet. Başka yayın yapmak, test yapmak ister misiniz dostlar? Hangi Spartaküs karakterini çözmek isteyen var mı?
Tamam.
Ben hangi YouTuber'sın çözmek istiyorum?
Tamam.
Genel olarak düzen. Düzenle müzenle uğraşmam.
Neyse oyun.
Nerede en çok vakit harcarsın? Oyun oynarım.
Seyahat etmeyi hiç düşünüyor musun?
İşim olmazsa ederim, işim yoksa etmem. Nasıl yani ya?
Böyle yazdım, işim olmazsa. Bak,
Yanlış bir cümle değil mi o?
Evet.
işim olmazsa ederim, işim yok.
İşim varsa etmem.
Evet.
Tamam neyse, o an anladım ben. Arkadaş ortamından hangi özelliğin dikkat çeker?
Yaratıcı olmam.
Evet.
Bir uygulama olsam hangisi olurdum? Twitter olurdum. Bilim kurgu. Arabesk.
Makyaj yapmak kanka.
Arkadaşlarımla vakit geçir. Ara sıra da ederim.
Hı, acaba ne gelecek?
Gelecek mi?
Oğuzhan Uğur çıktın kanka. Memnun musun?
Memnunum.
Yaptığın seçimlere bakarsak sen tam bir Oğuzhan Uğur'sun. Çok hızlı konuşup insanları etkilemeye gerçekten başarılısın. Ayrıyetten samimi oluşun ve cana yakınlığın muhteşem özelliklerinden. Milyonlarca sevenin var, daha ne olsun? Geç demiş.
Geç.
Ya vurma kafama da sikerteceğim şimdi ha.